Aşure kelimesi Arapçada on anlamındaki aşara kelimesinden gelmektedir. Müslümanlar bugünü Muharrem ayının onuncu gününde kutladığı için Aşure ismi verilmiştir. Aşure günü insanların ikinci atası olarak görülen Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na oturmasının yıl dönümü olarak kabul edilmektedir. Nuh peygamberden itibaren bütün Sami dinlerde ve Hazreti İbrahim'den itibaren cahiliye Araplarında bugün önemli görülüp oruç tutulmuştur. Hazreti Muhammed'in de aşure gününde birkaç defa oruç tuttuğu bilinmektedir. Hatta bir defasında zorunlu olduğunu ilan etmiştir. Lakin Ramazan orucunun farz kılınmasıyla bu oruç kişinin isteğine kalmıştır. Aşure orucu tutmanın iyi olduğuna dair bazı hadisler bulunmakta ve bazı alimler bu konuda olumlu yönde görüş belirtseler de o gün süslenmek, yıkanmak, bayramlaşmak, aşure yemeği pişirmek ve kurban kesmek gibi eylemler hakkında gerçek bir rivayet bulunmamaktadır. Bu gibi eylemler sadece bir gelenek olup İslami bir yönü bulunmamaktadır. Zaten bu adetleri Hazreti Peygamber'in ve ashabının yaptığına dair bir delil de yoktur. on Ekim altı yüz seksen tarihinde Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesinden sonra bugün ayrıca tarihi bir önem de kazanmıştır. Mısır merkezli Şii bir hanedan olan Fatimiler devrinde Kerbela olaylarından ötürü Aşure matem günü ilan edilmiştir. Günümüzde özellikle İran'daki Şiiler tarafından bu gelenek devam ettirilmektedir. Türklerin de geleneklerine yerleşen aşure gününde çeşitli merasimlerle aşure tatlısı pişirilip dağıtılmıştır. Günümüz Türkiye'sinde hala devam eden bu adetin Osmanlı devrinde de var olduğu bilinmektedir.